Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure videosu çekiyoruz. Ve oyun kasıyor. Ha, oyun kasıyor. Ha. Şimdi bu videoda ilk kez mikrofonlu video çekeceğiz. Bu arada ara sıra yanlışlıkla küfür edemeyim. Onu da yani yaparsam pardon, bu arada yanlışlıkla öyle bir şey olursa söyleyin yorumlarda. Ve 100 ve 300 abone olursak canlı yayın çekeceğim. Onun için de abone olmak, like atmak ve yorum yapmak. Bunlar benim için yeterli artar. Şimdi konumuza dönecek olursak boss keseceğiz. Boss keseceğiz. İlk videomda, yani kanalıma önceki videolarımda, yani Kar Vadisi videosunda orayı kesmiştik. Ve şimdi de orayı keseceğiz. Bu arada arkamdan beyaz bir şey çıkıyor. Onun çıkma sebebi ben hayalet izi ne kullanıyordum. O yüzden o çıktı. Oyun niye kasıyor ya? Anam ölüyorum. O kadar çok kasıyor ki. Vallahi neredeyse oynamayacak hale geliyor. Boş yapma be. Kaç kaç kaç. Hadi bakalım keselim şu boss'u. Ve boss'u da kestiğimize göre artık videoda bitiyor. Videoda 2 dakika oldu. Oha yani. Evet. Kurtardık.
Arkadaşlar son birkaç sonraki videoda isterseniz sizinle beraber oynayabilirim. İstiyorsanız. Yani like atın. 100 like, 100 like'da videonun devamı gelecek. Yani sizinle beraber oynayacağım. Hadi o zaman görüşürüz.